28. soru x artı y kaçtır? Arkadaşlar buraya alfa diyelim. Burası da beta olsun. Buraya da teta diyelim. Burası teta ise şurası da teta olacaktır. Z kuralından burası beta ise burası da beta olacaktır. Alfa ise burası da Z kuralından alfa olur. Bakın ECD üçgeni EAB üçgenine benzerdir arkadaşlar. O halde alfanın karşısında 2 varsa şu üçgene bakalım. Alfanın karşısında 6 vardır, değil mi? Teta'nın karşısında x var arkadaşlar. Teta'nın karşısında x var. Burada da 12 vardır. Buradan arkadaşlar 2 x 4 bulunur. Aynı şekilde y için bakalım. Beta'nın karşısında y var. Burada beta'nın karşısında 9 var. Görüyor musunuz arkadaşlar? 9 eşittir. Şöyle yapalım. Alfanın karşısında 2, alfanın karşısında 6 var. Sadeleştirirsek buradan 3, 3 ile 9'u sadeleştirelim. Buradan da 3. Y buradan arkadaşlar 3 bulunur. X artı Y'yi istediği için 4 artı 3'ten 7 çıkar. Cevap Aydın.